Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, selamlar. Bahçeme, kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki gündür söktüğümüz e, türlerimizi burada şöyle bir organize etmemiz gerekiyor. Şu boş tabağımı şöyle koyacağım ve buradan güzel güzel uygulamalar yapacağız. Şimdi evet, makasımız çok iyi değil ama öteki makas diğer tarafta. Bunlar kesinlikle bir yere dikilecek zaten. Şimdi şöyle yapayım biraz. Şöyle döndüreyim. Çalıştığım yer görülsün. Ben kamp ateşinin bu rengine bayıldım zaten. Kamp ateşi işte ismi. Değil mi? Şunu da şöylece diksek diyeceğim ama çok büyük. Biliyorsunuz ben kamp ateşini böyle birazcık ıı, öbek halinde seviyorum. Hoş, her şeyi öbek halinde seviyorum da. Şunu da şöyle koyarsak bence güzel olur. Böyle uzayınca kamp ateşini sevmiyorum. Bu şöyle etrafından yavrular çıkarınca harika oluyor. Bunun da şu çiçeğini sökeceğim. Bu olduğu gibi koyulabilir. Tamam. Asıl mesele neon breaker'ımıza geldi. Şimdi şunları şöylece, evet, çöp lazım. Şöyle koyayım bir çöp sopası getirelim. Evet, şunları bir atalım. Atalım, sığmıyorlar. Heh. Şimdi bu neon breaker'ı kurtarmam lazım diye oradan söktüm. Çünkü büyümemeye başladı. Yani epeydir orada duruyor aslında. Ama ben ondan bir şey alamıyorum. Hep böyle aynı boyutta. Hatta yaz başlangıcına göre küçüldü. Yani hani yavru falan verse anlayacağım küçülmesine de yavru da yok.
Bunu tam aşağıdan sökemiyoruz. O zaman şuradan. Ops. Lütfen düşme. Şimdi buradaki benim fikrim şöyle olacak. Kellesini alacağım. Bunu ayrı köklendireceğim. Bunu da sukulent çadırına gidecek. İnşallah kenarlarından yavru verir diye ümit ediyorum. Asıl amacım o. Bunu da köklendirip inşallah tekrar güzel bir yere dikeriz. Şunu da şöyle koyalım. Bunun zaten evet, buradan bir yavru patlamış. Burada zaten bir tane var. Bunun diplerinden de patlamış ilginçtir. İnşallah şunu götürüp dikeriz sukulent çadırımıza. Evet. Buraya kesip kesip koyduk da burayı nasıl halledeceğimizi düşünmedik tabii. Olsun, sırayla hepsi. Şimdi ee, bu neydi? California Sunset. California gün batımı yani. Evet, Graptolardan bu çok sevdiğim bir tür. Böyle pembe ile turuncu arası. Şimdi bu böyle çok hoş. Evet biliyorum ama şuradan ben keseceğim. Çünkü çok uzun. Bu ikisini şu şekil köklendireceğim. Bunları da aynı şekilde yapmayı düşünüyorum. Hı. Çünkü rozet hallerini daha çok seviyorum. Evet, bunları direkt köklendirme saksımıza dikebilirim. Çünkü oradaki birkaç taneyi suya aldım. Evet. Yani şu renk harika. Evet, hangisi harika değil? Onları tartışmıyoruz. Hepsi harika tabii. Evet, bunun da tek tepesini alacağım yine. Aşağısını. Bu da sukulent çadırına gidecek. Kenarından gelmişler ama mesela şu tür sanki hiç onun türü gibi değil yani. Benzemiyor bu şekle. Ama olsun, aynı kökte gördüğümüze göre demek ki aynısıdır. Bu da gitsin. Evet, şimdi burada direkt dikilecek olanlar var zaten. Şu da böyle değişik bir şey oluşmuş. Ben böyle çiçeğin ucunda rozet bu türde görmemiştim. Demek ki oluyormuş. Bunu da köklendiririm ben. Evet, şimdi Minik, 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 minik. Mesela şunlar bronz mu? Aynısı mı onu bile bilemiyorum. Şu farklı duruyor birazcık rengi ama şu ikisi farklı. Bunlar sanki California Sunset türündenler. Bunları koyalım. Diğerleri şunlar, o bu da değil. Bu belki bunlarla diyeceğim ama o bile aynı değil gibi. Şimdi ben bunları tabii şu ikisi burada bir tane hangi tür onu da bilemiyorum. O var. Şu da bunun yanından geldi. Aynı tür değil demiştim ama sanki şuna bakınca aynılar gibi vallahi. Neyse bu ikisini yan yana sukulent çadırına dikeceğiz. Bir de ne var burada? Dört tane de. Dört, beş olması lazımdı. Heh. Purple Delight'ımız var. Evet, bunların hepsini bir yere dikmeyi düşünüyorum. Hiç sukulent çadırına dikmeden direkt bunları alonun etrafına dikeceğim. Evet, bir de ne söktük oradan? Sempervivumlardan söktük. Bu da kurumuş kurumuş da. Gerçi kökleri var. Direkt dikilebilir. Belki sukulent çadırını onu da dikeriz. Evet. Um, bu olduğu gibi şimdi şu ikisi sukulent çadırına gidecek. Şunlar da oraya gidecek. Şöyle koyalım. Hı. Şurada bir birazcık tekrar söküp dikmem gerekiyor. Bozuluyor formu çünkü. Böyle bir yerde görmüştüm. Ee, ilk şeylerden hatırlayanlarınız olur belki, ilk videolardan. Bir bahçe yoldan geçerken görmüştüm böyle devasa Şey ağaçları vardı, aloe ağaçları. Onlar böyle ground cover olarak kullanmışlar bunu. Yani ground cover yeri sarmış, yani yeri kapatmış. Çok şaşırmıştım. Çok güzeldi o yani, öyle tesadüfen gördüğüm bir bahçe. Yani normalde önünden geçiyorum şu anda. Bilerek geçiyorum yani. Ee, inşallah yakın zamanda bir ziyaret edeceğim yine. Çok güzel anyum kivileri var. Devasa. Yani nasıl büyümüş öyle, nasıl yanmıyorlar. Bir görsem kapının önünde durup soracağım da hiç kimseyi görmüyorum yani. Evet. Normalde bahçeyle ilgilenen insanı görmeniz lazım bahçede ama tabii ben oradan genelde sabahları geçiyorum. Bunu ben nereye diksem? Şu kötü haliyle dikmek istemiyorum. Yani ama aslında kapının ön tarafta yeni yaptığımız.
Gerisini açalım. Evet. Şimdi şunları götürüp dikmemiz lazım. Hangisine dikmemiz bunlar? Şu en önemli türümüz burada çünkü sadece bu var. Başka yok.
Evet, şimdi şurada bir boşluğum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar oradan toprak çekmem lazım ki olduğu gibi oturtayım bunu buraya. Hı. Hı. Tamam. Şuraya da hemen semperviumumuzu dikelim. Evet, biraz daha gölge bir yerlere dikeyim istiyorum ama Bir de şurada mini minnacık kalmış inşallah. Şimdi şu ikisini de bunlarla aynı olan yere götüreyim ki neyin nerede olduğunu bileyim. Ben bunu nerede gördüm? Şurada. Aynısından var. Bismillah diyelim. Birazcık daha delmem lazım sanki. <laughs> Şöyle tutacağım tek elimle, birazcık kamera oynayacak ama. Tamam. Diğerimiz nerede? Vallahi bu da bilemiyorum. Birazcık kırılmış gibi ama onu da bunun yanına deneyelim. İnşallah burası kopup gitmez. Evet, evet. Dik sök, dik sök, dik sök. İnanılmaz bir tempo. Şimdi aslında ben madem buraya gelmişken şunu yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bütün e, prenses çamlarını sökeceğim. Hı. Şurada var bir tane. Wow, hepsini sökersek bayağı kocaman bir ıı, şunu sökersem bu zaten kopmuş. Şurada bir Purple Delight. Bilmem köklenir mi de. Şurada dursun bakalım. Gittiğine göre o zaman ben bunları sökebilirim. Evet.
Onları sökmek problem değil de aşağısında olan türlere zarar vermek istemiyorum. Bunlar burada bayağı bir köklenmeye çalışan türlerimiz. Heh. Karşıda var bir, onu alalım. Alırsam buradan neler gelecek bilmiyorum. Çok güzel köklenmiş. Wow, aslında var ya, bunu da bonsai gibi olabilir. Ha, şunu bir deneyelim bakalım. Her şey bonsai. Evet, burada ne oldu? İşte bir tesbih çiçeği ama bilmiyorum bu kendisi tutunabilir mi burada? <laughs> Evet. Oradaki Yunus da ortaya çıkmış oldu. Şunu da alayım. Heh, bir de şurada var. Onları da alacağım. Hepsi bitsin istiyorum. Burada artık prenses çamına gerek yok. Maşallah ne güzel büyümüşler. Hı. Evet, burada bir havortiyamız var. O ayrılacak buradan. Gitmesi lazım. Evet. Başka? Ay, ne kadar çok. Bugün prenses çamıyla kalktık yani. Şunu da alacağım buradan. Gene de üç beş kalacak hepsini. Çünkü onlar küçük. Buradan hepsini alamayacağım. Şu güzelliğe bakar mısınız şimdi yani? Tazecik tazecik, çok güzel. Böyleyken çok hoş. Seviyorum tabii ki. Sevmesem zaten dikmem de. Ama işte bir araya biraz büyüyünce çok kötü görünüyorlar. Evet, şimdi bunları dikeyim. Evet. Ön tarafta neredeyiz? Şöyle geçenlerde yapmaya başladığım şu arkayı, burası boş, oraya dolduracağım. Ee, Prenses çamlarını. Evet. Ne yaptık? Prenses çamlarını şöyle koyduk. Önü zaten sedum vardı. Buraya birkaç tane daha sedum doldurdum. Vallahi şunun üstüne basmışım, sormayın. Ay. Çok korktum. Neyse. Ee, o kısım hala yapılacak. Çok yapılacak şey var orada. Ama kafamda bir türlü oluşturamadım. Biraz dağınık dağınık oldu. En azından şu görünen kısmı dolmuş oldu. Arkaya daha dolduracağız. Bu sedumları da galiba budamam gerekiyor. Yani şöyle budayıp birazcık kendilerine gelsinler önce. Sonra budayacağım ki etraftan patlasınlar. Burası böyle birazcık yoğun sedum grubu olsun istiyorum inşallah. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim bu videomuzda. Bir sonraki videoda başka bir köşede inşallah buluşmak üzere. Hoşça kalın.